Ya bu küçücük şeyi ne çekecek kardeşim ya. Ya kıpırsa mangal yakmış adamım hacı.
Ha, bugün bütün kameralar seni şey yapıyor ya.
Vallahi öyle oldu ya.
Şöyle arkadan çalışalım biraz.
Ama bir şey diyeyim bak.
Değil mi? Şey, ona yasak geldi.
Kardeş. Tatlısız ıstakozlu ölürse bak bak.
Sen tilkiden akıllanmamışsın abi. Tilkiden akıllanmamışsın.
Anlamadım.
Ya.
Ben 5 tane tilki vurdum. 5'inde de başıma iş geldi. Şimdi yolda görüyorum ya. Vallahi baba sen serbest geç. Geçen abimin çatıya yavrulamış. Vallahi bak.
Tilki mi?
Ya. Kardeşime dedim ki aman kardeşim. Tavuk al ver parasını benden iste. Ben vereceğim. Söz.
<laughs>
5 tane buradan topluyorum kemikleri vallahi böyle. Doğru götürüyorum çatıya atıyorum. Bir oynaşıyorlar abi. Bana mı?
İnceyi ne kadar misli kullanıyor?
Ben 0.10 kullanıyorum abi.
Sıfır olsun kardeş.
Ben 0 0.6.
Öyle bir şey
Ama şeyin üzerindeki bayağı büyük.
Neyi?
İp misine değil mi? Yok. Üzerine bir de florokarbon mu?
Evet. Abi böyle bir tat olamaz ya. Yani
Evet. Fırat Bey, ne düşünüyorsunuz?
abi inanılmaz keyifli bir iş.
Beyaz.
Yani ve çok lezzetli. Yemesi ayrı keyifli, toplaması ayrı keyifli.
Evet, bir kasa toplamışsınız ya.
Vallahi öyle abi.
Çalışıyorsunuz.
Seviyoruz abi bu hayatı.
Evet.
<laughs> Hem kırmızı topladık hem sarılardan topladık. Bu sarı bu yöreye ait bir ürün. Sadece burada yetişiyor anladığım kadarıyla.
Evet, endemik bir ürün.
Maşallah abi, elma gibi ya. Yani böyle erikten daha büyük ya.
Sezonluk işçiyik abi.
Çok nazik söylüyor.
Aynı zamanda da centilmen.
Evet ya.
Teşekkür ederim. Bu sizin güzelliğiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? İzlemek atmak kadar zevkli ha.
Öyle bir anlattım şimdi atmayı bırakıp izleyeceğim ben.
<laughs>
Kamera çalışıyordu.
Dur hocam, hiç elleme. Hiç elleme.
Tamam.
Güzel.
Evet.
Olmaz mı hocam?
Şimdi kayıttayız.
Evet.
Şöyle bir röportaj yapalım.
Yapalım hocam. Çöpleri ne zaman temizleyeceğiz hocam? Hocam olta düştü. Vallahi yattı yere bak.
Hangisi?
Şu baştaki.
Şeyi Bilge'ye seslenin Bilge.
Bilge çamurdan çöktü oltan. Balıktan değil, çamurdan.
Evet. Yusuf abi.
Bilge.
Evet.
Orta düşmüş.
Yağmurlu bir günde balıktayız yine.
Parol içen mi?
Bekliyoruz inşallah.
Yusuf hocam.
Evet.
Parol içen mi?
Öyle mi?
Ne sağ olun.
Tamam abi.
Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Bizler
Vallahi beni perişan ettiniz, getirdiniz balığa. Böyle balık mı olur kardeşim ya, yağmurda, çamurda.
doğrusu. Balığın sevdası bu işte.
Allah razı olsun. Bir daha beni getirmeyin.
Evet İlyas, senden de bir şeyler alalım.
Merhaba. Balıktayız.
Hava çok güzel.
Evet, hava çok güzel.
Hava çok güzel.
Günlük gülistanlık.
Hocam göbeğim üşüdü.
Geliyor. Atla gel, atla gel, atla gel.
Tabii.
Söğüde varmadan çektiğim
İşte. Onun için buradan çekiyorum ya. Oraya dönersem Söğüt'e girer.
İyi mi?
Ha?
İyi mi?
Normal. O kadar amşam değil.
İyi mi balık? Hadi gel, Söğüt'ü geçtir şunu.
Sola gir. Sola gir. Geldi bak. Gördün mü, balık çıktı. Önünde.
Şurada balık.
Ha, ben şimdi sen bu tarafa gel, ben sana getireceğim onu.
Hayatımın en büyük
Gördün mü?
Gördüm, iyi iyi getir. Balık güzel. Tamam.
Yeşil yok mu? Biz yeşil istiyoruz.
Fazla gidemiyorum ha.
Geçti solda.
Dur. Gördüm.
Aldın mı?
Balığı görmüyorum ki. Ha.
Abi solda, iyice solda bak. Güzel ha, boncuğu görmüyor musun bak?
Lan boncuğu görüyorum da balığı göremiyorum birader.
Boncuğu gördün, balık orada, düşme.
Dur.
Acele etme. Bir yere gitmez.
Acele etme.
Tamam.
Balık tabana indi birader, görünmüyor buradan. Senin oradan görünebilir.
Dişi.
Maşallah.
Dişi. Dişi.
Hı hı.
Mehmet bunu koyalım o zaman. Ben şimdi bu işi öğrenmem lazım.
İyi tutmuş Mustafa. İyi tutmuş da bırak. Bak.
Getireyim mi kargabı?
Yok.
Şimdi ameliyat zamanı.
Mehmet abi, bu benim önüme kadar geldi, ben topladım.
Tamam abi.
Yani karışmasın, haberin olsun, geri de atma.
Balık var mıydı yok muydu?